Sayın Tutdere.
Teşekkür ediyorum başkanım. Adıyaman'ımızın Besni, Gölbaşı ilçeleri ile Belören ve Harmanlı beldelerinde üretim yapan üzüm üreticileri başta olmak üzere ülkemizin değişik illerinde üretim yapan üreticiler ekonomik anlamda mağdur durumdadırlar. İlimizin vazgeçilmez ürünleri arasında yer alan peygamber üzümü ile ülkemizin diğer bölgelerinde ve illerinde üretilen kuru üzüm çeşitlerimiz iç piyasada ve dış piyasada hak ettiği değeri maalesef bulamamaktadır. Bu nedenle üreticilerimiz emeklerinin karşılığını alamamaktadırlar. Üzüm için alım garantisini sağlayacak çalışmaların bir an evvel yapılması önem arz etmektedir. Buradan iktidara ve Tarım Bakanlığı'na açıkça çağrıda bulunuyorum. Pandemi nedeniyle zor durumda olan üreticilerimizin ekonomik anlamda rahatlamaları için Türkiye Mahsuller Ofisi eliyle ürünlerinin derhal alınmasını ve çiftçilerimize destek olunmasını talep ediyoruz. Üzüm için alım garantisi sağlayacak yasal koşulların da bir an evvel oluşmasını bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.